Evet, merhaba arkadaşlar. Entalpi konusuyla ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Buyurun, üçüncü videomuz bu. Birinci sorumuz. Tepkimesi ısıca yalıtılmış bir kapta gerçekleştiriliyor. Bu tepkimenin endotermik olduğunu hangileri kanıtlar? Bir kabım var. Kabın içinde tepkime gerçekleşiyor. iki molden girenlerde iki molüm var. bir ve üç topladım, kaç molüm var benim? dört molüm var. Mol sayısı artmış. Kabın sıcaklığının azalması, sıcaklığının azalması ispatlar bunu. Çünkü girenlerde ısı olursa bu ısıyı zamanla kullanacağım. Yalıtılmış kap dediği için kullanacağım için, yani endolarda zamanla sıcaklık azalır. Çözelti olabilir, tepkime olabilir. Düşük sıcaklıkta girenler daha kararlıdır. Zaten endonun grafiği nasıl bir şey? Şöyle. Burası potansiyel enerji, tepkime koordinatı olsun. Girenler daha aşağıdadır. Düşük sıcak, yani düşükte kim var? Girenler var. Lafımız ne? Kim neredeyse orada kararlıdır. Girenler daha kararlıdır. Doğrudur. Sabit hacimde gaz basıncının artması. Gaz basıncının artması buradaki mol artışından kaynaklanabilir. Yani endo egzo ile ilgisi olmayabilir. Birinci sorumun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Buyurun ikinci soru. O iki dünya üzerinde bolluk derecesi en yüksek olan elementtir. Oda sıcaklığında renksizdir. Sıvı hali mavidir. bin yedi yüz yetmiş dört yılında Priestley civa iki oksiti ısıtarak oksijen gazını elde etti diyor. Tepkimesi için ısıtarak dediği için ısı nerede? Girenlerde. Şunu bilmemizde yarar var. Bazen testlerde çıkıyor. Oksijen eldesiyle ilgili. Hangileri doğrudur? Isı girenlerde olduğu için bu tepkime nedir? Endotermiktir. Endotermik bir tepkimedir. Doğrudur. Hatta bu bir analizdir. Analiz parçalamadır. Neyle parçaladığına bağlı olarak adı değişir. Isıyı kullanarak parçaladığıma göre termoliz olacak. Yüksek sıcaklıktaki ürünler daha kararlıdır. Yüksek sıcaklık. Endonun grafiği nasıl? Şöyle. Ürünler daha yukarıda olduğuna göre evet, yüksek sıcaklıkta yüksek sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. Doğru oldu. Ürünlerin ısı kapsamı sıfırdır diyor. Ürünlerin ısı kapsamı element olduğu için mükemmel olmuş soru. üç yıldız atıyorum buraya. Elementlerin en kararlı hallerinin ısı kapsamı sıfır olacaktır. O zaman bu sıfır olacaktır. Doğrudur. Doğru cevabım ikinci soru için bir, iki, üç E şıkkı oldu. Buyurun üçüncü sorudayız.
Standart koşullarda gerçekleşen tepkimeleri veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Oda koşullarında elementlerin serbest kararlı hallerinin oluşum entalpisi sıfır kabul edilir. Eğer doğada birden fazla allotropu varsa doğada fazla bulunan elementin allotropunun entalpisi sıfır kabul edilir. Yani kararlı ise bol olanı, değilse en kararlı olanı sıfır kabul ediyorum. Grafit ve elmas var. Karbon allotroplarıdır. Grafit yandığında üç yüz doksan üç, elmas yandığında üç yüz doksan beş kilojül ısı açığa çıkmakta. Grafitin elmasa dönüşmesi sırasında ısı açığa çıkar. Şöyle yapalım. Grafiti elmasa dönüştürüyorsam birinciyi aynen alıyorum. Bunu ters çeviriyorum. Aynen aldığıma göre eksi üç yüz doksan üç olacak. Artı üç yüz doksan beş olacak. Ters çevirip topladığımda artı iki olacak. Isı açığa çıkar dediği için yanlış olur. Isı alır diyecekti. Isı harcanır veya. Isı harcanır. İkinci tepkimedeki C O iki gazın molar oluşum entalpisi, molar oluşum entalpisi eksi üç yüz. Şimdi en kararlı hali bu olmadığı için bu sıfır değil. Bu sıfır olmadığına göre bu delta H değeri bunun değil. O zaman bu da yanlış oldu. bir için deseydi bunu doğru olacaktı. Yani grafit için kullansaydı C O ikinin molar oluşum entalpisi eksi üç yüz doksan üç diyecektim. İkinci tepkimedeki elmasın molar yanma entalpisi bu doğrudur. İkinci tepkimede bir mol elmas yandığında açığa çıkan enerjidir. Hangisi doğrudur dediği için yalnız üç oldu. Buyurun dördüncü sorudayız. Tepkimelerim var. Yukarıdaki iki tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İlkinde karbon yanıyor, karbon monoksit oluşuyor. Karbon monoksit yanmaya devam ediyor, karbondioksit oluşuyor. Buna göre C O'nun oluşum ısısı, birinci tepkime için konuşalım. Eksi yirmi yedi kilokaloridir diyor. Doğrudur. Çünkü şunlar sıfır olacak. Tepkimenin delta H'ı da delta H da bunun oluşum entalpisidir. C O ikinin oluşum ısısı eksi altmış yedidir. Eksi doksan dörtten yirmi yediyi çıkardığım zaman on dörtten yedi yedi. Eksi altmış yedi evet buradakidir ama bu doğru değil. Neden? Çünkü burada girenler element değil. Element olmadığı için bu sıfır değil. O zaman buradaki delta H değeri karbondioksitin oluşum entalpisi olmaz. Her iki tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Evet, egzolar başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Doğrudur, bir üç olacak. Şöyle kodlayabilirsiniz. Odunu yaktıktan sonra siz kendiliğinden yanmaya devam eder. Odunun yanması egzodur. Ancak su kaynarken tüpte yanmaya ya kaynamasına devam etmesini istiyorsanız o tüpten devamlı ısı vermelisiniz. Kapattığınız an tüpü kaynama duracaktır. Endoların devamı için dışarıdan ısı gereklidir. Egzo başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. İlk dört sorumuz böyleydi. Buyurun beşinci sorudayız.
Magnezyum, karbon, eten ve azot. Maddelerin molar yanma entalpileri yukarıda verilmiştir. Hangisi yanlıştır? Bir baktık. Değerler eksi olduğu ısı açığa çıkmıştır. Burada artı var azotun yanması. Bu yanmıyordur. Demek ki yanması için ben enerji vermişim. Eşit mollerde alınan maddelerde yakıldığında en iyi yakıt M G'dir. Doğrudur. Yani en çok ısı açığa orada çıkmıştır. En çok ısı açığa çıkan en iyi yakıttır. Eşit kütlelerde alınan C iki H dört. C iki H dördün yirmi dört dört daha yirmi sekiz gramdır M A'sı. N ikinin iki de yirmi sekiz gramdır. on dörtte ikiyi çarptım. Şuradaki on dörtte ikiyi çarptım. Yandıklarında açığa çıkan ısılar eşittir. Bu yanlış oldu. Doğru cevabım B şıkkıdır bu arada. Bir kere N iki yandığında ısı açığa çıkmıyor ki. Bu ısı harcanır demeliydi. Isı harcanır yanlış oldu. Bu kelimeye de bence dikkat etmekte yarar var. bir gram M G yakılınca yirmi beş kilokalori ısı açığa çıkar. yirmi dört gramı yandığında altı yüz çıkıyorsa, şurası için konuşuyorum. bir gramı yandığında ne kadardır? altı yüzü yirmi dörde böleceğim. Ne olacak? altmışı on ikiye böldüm. beş oldu, iki oldu. elli ikiye böldüm. yirmi beş oldu. Doğrudur. sıfır virgül beş mol yandığında yüz elli beş kilokalori ısı açığa çıkar. C iki H dört için bir molü üç yüz on ise yüz elli yüz elli beş doğrudur. N iki yakıt olarak kullanılamaz. Doğrudur. Çünkü yanmıyor ki. Yanması için ben ne yapmışım? Enerji vermişim. Buyurun altıncı sorudayız. Aşağıda bazı bileşiklerin oluşma entalpileri değeri verilmiştir. Entalpi değeri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki tepkimelerden hangisinin entalpi değişimi hesaplanamaz? Bildiklerim bunlar. Tamam. sıfır, sıfır. Bunu biliyorsam delta H'ı bulurum. P C L üç var mı yukarıda? Var. P C L beş var mı? Var. Bulurum. P C L üç var. sıfır, sıfır bulurum. Sıkıntı yok. P C L üç var. P O C L üç, P O C L üç diye bir madde yok ki yukarıda. Bunu hesaplayamam. P C L beş var yukarıda. P, diğerleri sıfır. Hesaplarım. Doğru cevabım ne oldu? D şıkkı oldu. Buyurun yedinci sorudayız. Evet. Kütlece eşit miktarlarda C H dört ve O iki içeren altı virgül dört gram. altı virgül dört gram kütlece eşit miktarlarda ise otuz iki gram bundan var. otuz iki gram bundan var. otuz iki otuz ikiye böldüm. Bundan bir mol var. O üç virgül iki demeliydim. sıfır virgül bir mol var. Düzeltiyorum. Bunu on altıya böldüm. sıfır virgül iki mol var elimde. Sabit hacimli yalıtkan bir kapta aşağıdaki tepki gerçekleştiriliyor. Buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Bu sekiz yüz doksan ne zaman çıkmış? Önce kim sınırlayıcı bileşen onu bulalım. Bunun bir molüne karşılık, bunun bir molüne karşılık bundan iki mol tepkimeye girer. Bunun sıfır virgül bir molüne karşılık yarısı sıfır virgül birin yarısı girecek. O zaman sınırlayıcı olan burası olacak. İşlemleri bu sıfır virgül bire göre yapmalıyım. sıfır virgül biri baz alacağım. Şöyle buna göre yapacağım işlemlerimi. Buyurun. <clears throat> iki mol tepkimeye girdiğinde O iki için konuşuyorum. sekiz yüz doksan kilojül ısı açığa çıkıyor. sıfır virgül bir mol girdiğinde ne kadar ısı açığa çıkar? sıfır virgül bir ile bunu çarptım seksen dokuz. ikiye böldüm doksan olsa kırk beş, kırk dört buçuk kilojül ısı açığa çıkacaktır. Tepkimenin entalpi değişimi kırk dört buçuk kilojüldür. Bu yanlış oldu. Eksi olmalıydı burada. Tamam, eksi eksi. Bu yanlıştır. <clears throat> C H dört gazın molar yanma entalpisi. C H dört gazının molar yanma entalpisi zaten bu bir mol yandığında sekiz yüz doksan. Bu da yanlıştır. Eksi sekiz yüz doksan kilojül olmalıydı bu. sekiz yüz doksan. Tepkimede toplam basınç değişmez. Şöyle yapalım. Girenlerde üç mol var. bir buradan, iki buradan, üç mol. üç mol gaz tepkimeye girmiş. Kat sayılara baktım. üç mol gaz çıkmış. Hacmi sabit olduğuna göre gazın mol sayısı değişmemiş. Param varsa ne rahat diyorum. Molüm değişmemiş. Peki hacmim sabit ama ne olmuş? Isı açığa çıktığı için açığa çıkan bu ısı kabın ne yapmış? Taneciklerin daha hızlı hareket etmesini sağlıyor. Basıncı arttırır. Basınç değişmez diyor. Bu da yanlış olacaktır. Doğru cevabım bir iki üç olacaktır bu soru için. Belki de hazırlarken bu işaretler unutulmuş olabilir. Sıkıntı değil. Buyurun geçtik. sekizinci sorudayız. Aşağıda bazı tepkilerin entalpi değişimleri verilmiştir. Buna göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimenin entalpi değişimi nedir? Hess yasası. Şöyle yapalım. N H üçe odaklandım. N H üç yukarıda birinci tepkimede var. Girenlere gelmiş ve iki katı olmuş. Bunu ters çevir diyorum. Çarpı iki yap. Buyurun. H iki O'ya bakıyorum. Bir tek burada var H iki O. Hala ürünlerde ama iki altı olmuş. O zaman bunu aynen al. Çarpı üç yap. Devam ediyorum. N O var. N O. Nerede var? Bir tek burada var. Burada ürünlere gelmiş. Ters çevirmişim. iki ile çarpmışım. O zaman N O'yu ters çevireceğim. Bu üçüncü tepkimeyi iki ile çarpacağım. Bütün bunları yaptıktan sonra şöyle yapıyorum. Eşittir diyorum delta H'ım. Artı doksan iki çarpı iki artı. Aynen aldım. Eksi beş yüz yetmiş iki çarpı üç artı. Ters çevirdim. Artı yüz seksen bir çarpı iki. Bu işlemleri yaptığınız zaman cevabım eksi bin yüz yetmiş çıkacaktır. Fazla vakit kaybetmeyelim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.